Rabbim korkutuyor. Kalp de mesuldür diyor. Yani insanın kalbi de böyle her şeyi düşünmeye açık olmayacak. Yani evhamlar yapayım, hayaller kurayım, efendim düşüncelerimi uzun uzun kuruntulara bağlayayım, işte şöyle olabilir mi, böyle olabilir mi, olmuş mu, olmamış mı, bunları kalbin düşünmeyi kesmesi lazım. Bu kadar sorumlu olduğumuz iş varken, şu anda bir günde bir gecede bu kadar helal, haram, emir, yasak, yani bu kadar işimiz varken fuzuli fuzuli işlere kalbi alıştırırsak o zaman ne olur? Bu kalp durmaz. Bu kalpten dışarı göze, kulağa, ele, ayağa eser vurur. Bu hareketlere geçer bu. Yani kalpte öyle sadece düşünüp de boş geçen bir yer değil ki, bütün bedenin efendim sultanı. Elâ inne fil cesedi lemudgaten, insan bedeninde bir et parçası var ki idâ saluhat saluhat cesedü kullu. O düzgün olursa bütün beden düzgün olur. Ve idâ fesedet fesede cesedü kullu. O bozulunca bütün beden bozuk olur. Elâ ve kalp. O nedir? Kalptir. Şimdi kalptir yani demektir ki sen böyle devamlı şu ne yapmış, bu ne yapmış, onu araştırayım, bunu soruşturayım, bunu peşine düşeyim gibi kalbinde böyle bir uyarı sistemi çalışıyorsa bunun neticesinde mutlaka göz dolanacak, kulak aranacak, el aranacak yani. Çünkü kalp bozuksa bütün beden bozuk olacak. Kalbe de bir fren yaptırmak, bir düzene sokmak, bir tezkiye, seyr-i sülûk, tarikata girmek, tasavvufta vazifeler almak, zikirle beraber kalbi elâ bi zikrillâhi tatmainnul kulûb, kalpler ancak Allah'ı zikrederek yatışır. Şarkı dinleyerek, türkü dinleyerek, müzik ruhun gıdasıdır diyerek, efendim oynayarak, zıplayarak, dans ederek, horon ederek kalp rahatlamaz. Değil mi? O zaman bunların her birinden sahibi mesul olacak.